Başarmak böyle olur, kendine inan haydi, başarmak böyle olur. Bütün yollar çıkar ona, tüm yollar çıkar ona.
Bütün yollar Medipol'e çıkar. İstanbul Medipol Üniversitesi.
İstanbul Medipol Üniversitesi tanıtım günlerinden Kavacık Güney Kampüs'ten yeni bir yayınla sizlerle birlikteyiz. İyi hafta sonları, iyi pazarlar dilemek istiyorum size. Konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Akif Aydın, Hukuk Fakültesi Dekanımız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Pazar günü kalkıp geldiniz, bize eşlik ettiniz.
İstirham ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Adaylara başarılar dileyerek başlayalım.
Evet, ben de başarılar diliyorum. Yakında açıklanıyor.
İmtihanı arkada bıraktık.
Evet, İnşallah bekliyoruz biz de heyecanla.
İmtihanı arkada bıraktık. İyi bir tercih dönemi geçirmeleri için, güzel bir tercih skalası yapmaları için bizler de onlara yardımcı olacak yayınlar yapacağız on dört Ağustos'a kadar. Bu yayınımızda hukuk fakültesini konuşacağız. İsterseniz hukuk fakültemize hemen doğrudan geçmeden önce ülkemizde biraz hukuk eğitiminin öneminden, hakimlik, savcılık, avukatlık, onların öneminden, sosyal bilimlerde hukukun yerinden bir iki cümle kelam ederek başlayalım.
Şöyle söyleyebilirim, e, hukuk çok geniş bir alan. E, yani birçok e, diğer fakültelerin sahalarına nispetle çok daha geniş bir alan. Dolayısıyla yoğun bir eğitim ve öğretim dönemimiz var. Tabiatıyla bilgi bir zenginlik veriyor hukukçulara. İkincisi, e, hukukta biz analitik düşünceye son derece önem veririz. Bütün sorularımız bizim nedenle, niçinle, gerekçeyle biter. E, bir üçüncü faktör olarak da hukuk eğitimi çok yönlü bir eğitimdir. E, tabiatıyla kabul etmek gerekir ki bir üniversite, bir fakülte seçenler fakülte sonrasına da hazırlık yaparlar. Hukuk fakültesi çok yönlü bir iş imkanı sağlar. Hem özel sektörde hem kamu sektöründe. Hakim olarak, savcı olarak, e, kamu sektöründe çeşitli, yani emniyet e, dahil e, çeşitli alanlarda çalışma imkanı bulurlar. Avukat olarak ve şirketlerde hukuk danışmanı olarak, hatta yönetici olarak iş bulurlar. Dolayısıyla hem bilgi bakımından e, zenginlik verir hem de geniş bir çalışma imkanı sağlar. Bu bakımdan siz de biliyorsunuz her sene hukuk en çok tercih edilen fakültelerin başında gelmektedir. Ben de bu sene bu fakülteyi, fakülteleri, hukuk fakültelerini tercih edenlere başarılar diliyorum önce.
Kıymetli hocam, Medipol hukuka isterseniz geçelim. Üniversitemizin şöyle genel, hukuk fakültemizin genel bir fotoğrafını çekelim müsaadenizle. Hukuk eğitimini Medipol'de almayı düşünen adayları nasıl bir eğitim formasyonu bekliyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında bir fakülteyi tercih ederken branş tercihi önemli tabiatıyla. İnsan hangi mesleği yapacağına, yapmak istediğine önce sağlıklı bir şekilde karar vermesi lazım. Genelde üniversite tercih edilirken biraz çevrenin etkisinde fazla kalınarak insanlar gönüllerinde olmayan tercih yapabiliyorlar. Bundan kaçınmak gerekir.
Mesleği seçtikten sonra, hukuk eğitimini seçtikten sonra bir hukuk fakültesi niye tercih edilir buna bakmak lazım. Bir iyi bir hukuk fakültesinin tercihinde üç sebep rol oynar. Birincisi çok iyi bir eğitim ve öğretim kadrosu. Gerçekten biz e, Medipol Hukuk Fakültesi olarak güçlü bir kadroya sahibiz. Şu anda bir e, vakıf hukuk fakültesi olarak yirmi üç tane kadrolu hocamız var ki bu zengin bir kadrodur. Yani benzerleriyle karşılaştırıldığı zaman bu zenginlik hemen göze çarpar. Bir de bu zenginliği arta, arkadan besleyen çok zengin bir araştırma görevlisi kadromuz var. Bu da son derece önemli. otuza yakın, otuz kadar araştırma görevlimiz var kadrolu. Dolayısıyla biz e, ila nihayet devlet fakültelerinden transferle eğitim kadromuzu oluşturmuyoruz. Alttan yetiştirerek zenginleştirmek istiyoruz.
Hocam müsaadeniz olur mu?
Mesela geçtiğimiz, buyurun.
Hemen onların isimlerini saymak istiyorum. Belki zihninizde yoktur. Önümüzdeki listeden hakikaten kadro çok güçlü hukuk fakültesinde. Sizin yanınız sıra Profesör Doktor Cevdet Yavuz, Profesör Fulya İlçin Gönenç, Profesör Halit Eyüp Özdemir, Profesör Mahmut Koca, Profesör Mehmet Emin Artuk, Profesör Müjgan Tunç Yücel, Profesör Nihat Bulut, Profesör Serdar Kale, Profesör Yücel Sayman'ın da aralarında olduğu ve bir de yayınlarda hep şunu söylüyoruz.
Çok güçlü bir kadromuz var.
Bu isimler bizde sadece tabelada yazmıyor. Bu isimler kadrolu, öğrencilerin her zaman ulaşabileceği derslerine girdikleri isimler değil mi hocam?
Tabii, kesinlikle. Kesinlikle. Bunlar hukuk camiasının çok yakından tanıdığı, Türkiye'nin temel kanunlarının birçoğunun hazırlanmasına katkıda bulunmuş hocalarımız. Bir de söylediğim gibi alttan gelen çok güçlü bir kadromuz var. Geçtiğimiz sene mesela bunlardan üç tanesi doktorasını bitirerek öğretim kadromuza katıldı. Zannediyorum ki önümüzdeki senelerde her sene iki üç tane doktorasını bitirip öğretim kadrosumuz, kadromuza katılan genç akademisyenlerimiz olacak. Bu bakımdan birincisi güçlü bir eğitim ve akademik kadro. İkincisi çok rahat eğitim öğretim göreceğimiz, imkanları o şekilde o kadar zengin bir kampüs. Fırsat bulanların biz kampüsümüzü ziyaret etmelerini arzu ederiz. Gelip dersliklerimizi, kütüphanemizi, sosyal meka- mekanlarımızı, alanlarımızı görmelerini tercih ederiz. Bu da eğitim ve öğretim hayatına zenginlik ve keyif katan bir alan. Üçüncü unsur da aslında öğrenci arzulu, okumaya arzulu öğrencinin çekilmesi. Bunun için de bizim üniversitemiz büyük fedakarlıklarda bulunuyor. Şimdi mesela bizim iki yüz kontenjanımız var hukuk fakültesi olarak. YÖK bunun yüzde on beşini yüzde yüz burslu istiyor. Biz kalan yüzde seksen beşin tamamını yüzde elli burslu yapıyoruz. Niye yapıyoruz? Halbuki hukuk fakültelerine çok tercih edildiği için vakıf hukuk fakülteleri isterler ki E, ekonomik olarak bundan yararlanalım ama biz bunun yanı sıra istiyoruz ki okuma motivasyonu güçlü, sıralamada üst sıralarda bulunan öğrenciler bizi seçsinler. Senelerden beri bu politikayı uyguluyoruz ve bunda başarılıyız. Bize gerçekten e, okuma motivasyonu çok güçlü, çalışkan öğrenciler seçiyor. İşte e, Medipol Hukuk Fakültesi'ni niye tercih etmek gerekir dediğimizde bu üç faktör sebebiyle tercih etmek gerekir diye düşünüyorum.
Kıymetli hocam, kampüs meselesi çok önemli. Bu söylediğiniz şey beni bundan yirmi bir yıl, yirmi bir yıl öncesine götürdü. bin dokuz yüz doksan dokuzda ben de üniversite sınavını yeni bitirmiş, iyi de sözelden bir puan almıştım. O zaman tam bir yıl öncesinde bütün sözeldeki o kıymetli programların hemen hepsinin eşit ağırlığa gittiği, sözel bölümde okuyacak çok da bir alanın kalmadığı bir sene. Ben de böyle hasbelkader ne yazabiliriz, ne yazabiliriz, çok da başarılı bir tercih yapmadan Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik bölümüne yazmıştım. Yazarken de motivasyonum şu olmuştu, yani öyle bir kampüsünüz var ki sizin tarihi bina, arkasında Marmara Denizi, Sultanahmet, Ayasofya'ya göre Allah'ım müthiş bir mekanda e, okuyacağız.
Benim, benim, benim eski fakültem Marmara Hukuk.
Okuyacağız düşüncesiyle yazdık. Geldik İstanbul'a, ya bizim gazetecilik bölümü İletişim Fakültesi meğerse Haydarpaşa'da değilmiş. Orada rektörlük varmış, hukuk fakültesi varmış. Bambaşka durumlar. Dolayısıyla öğrencilerin tam da bu tanıtım dönemlerinde, tercih günlerinde üniversiteleri ziyaret etmeleri, kampüslerini görmeleri, hocalarıyla tanışmaları çok çok önemli bir husus hocam.
Kesinlikle öyle.
Bu anlamda şu anda üniversitemiz on dört Ağustos'a kadar sürecek bu tanıtım günlerine, sosyal mesafeye uygun olarak dizayn edilmiş olan bu günlere mutlaka tanıtım masalarına bekliyoruz aday öğrencileri.
Kesinlikle. Gele, gelemeyenler internette e, sitemizi izleyerek de e, kampüs hakkında e, sağlıklı bir bilgiye sahip olabilir.
Evet, en azından oralardan mutlaka araştırmalarını, tercihlerini buna göre yapmalarını hatırlatalım. Hocam, önünüzde bazı kitaplar, dergiler görüyorum.
Şimdi fak- fakültemizin zenginliğinden bahsederken eğitim öğretim kadrosundan bahsettik.
İsterseniz biraz bunlardan bahsedin.
Bizim e, on üçüncü sayısı çıkmış, düzenli çıkan bir hukuk fakültesi dergimiz var. E, bunu muntazam, e, hakemli bir dergi. Bunu çıkarmaya devam ediyoruz. Bizim araştırma merkezlerimiz var, uygulama ve araştırma merkezlerimiz. Bu merkezlerin bilimsel faaliyetleri var. Ee, sağlık hukuku olsun, milletler arası hukuk alanında çeşitli toplantıları biz e, seneler boyu yaptık. Bunların yayınlarını da e, çık, kitap halinde çıkarıyoruz. Mesela bu milletler arası özel hukuk perspektifiyle biyohukuk, bunun gibi yayınlarımız var. Bir de bizim geçen sene tamamladığımız yine Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi olarak Osmanlı mahkeme e, defterleri, mahkeme sicilleri var. kırk altmış ciltlik bu sicili de tamamlayıp okuyucuların, araştırmacıların hizmetine sunduk. Hem de bunu biz P D F'lerini internete koyarak herkesin rahatlıkla ve hiçbir ücret ödemeden ulaşmalarını sağladık ki eğitim ve öğretim klasik faaliyetlerimizin yanı sıra E, kendi alanımızda bilimsel çalışmalara katkıda bulunucu bu tür faaliyetlerimiz de var.
Hocam bizler de yakından şahidiyiz. Hakikaten hukuk fakültemiz hem e, akademik anlamda işte araştırma görevlisi olarak başlayanların hızlı bir şekilde akademik basamakları yükselmesi anlamında hem de akademik yayınlar anlamında adeta bir fabrika gibi bir yoğun üretim içerisinde birkaç yıldan beri. O merkezlerin adını ben tek tek saymak istiyorum. Biyohukuk Uygulama ve Araştırma Merkezi, Bilişim Hukuku Uygulama ve Araştırma Merkezi, İlaç ve Sağlık Hukuku Uygulama ve Araştırma Merkezi, Milletler Arası Hukuk ve Dış Politika Uygulama Araştırma Merkezi adı altında dört önemli merkeziniz olduğunu hatırlatalım.
Orada şunu ilave edelim isterseniz. Bizim Medipol Üniversitesi sağlık alanında da köklü bir üniversite malum. Hastanelerimiz var. Dolayısıyla biz bu sağlık birikimimizle hukuk birikimimizi sağlık hukuku, biyohukuk gibi alanlara taşıyoruz. Hem sağlık hukuku alanında yüksek lisans ve doktora programlarımız var, hem de bu tür bilimsel faaliyetlerimiz var.
Kıymetli hocam, son olarak hukukta İngilizce eğitimin öneminden bahsedelim. Sanıyorum siz de belli bir oranda İngilizce hukuk eğitimi veriyorsunuz. Bahsedebilir misiniz?
yüzde otuz zorunlu İngilizce bizi tercih eden, Medipol Üniversitesi'ni tercih eden hukuk öğrencileri ilk önce bir sene hazırlık okuyorlar. Bir seneden sonra derslerin en az yüzde otuzu İngilizce olmak mecburiyetinde. Keşke on altıncı asırda gibi bir imkanımız olsa da coğrafyamızdaki herkes Türkçe konuşsaydı, biz dünyaya lisanımızla da yol gösteren bir konumda olsaydık. Çünkü on altıncı asırda Doğu, Doğu, Batı'da Osmanlı İmparatorluğu, Doğu, Ortada Safevi İmparatorluğu, Doğu'da Babürlü İmparatorluğu hepsi Türkçe konuşuyordu.
Evet.
Yani Adriyatik'ten Çin denizine kadar e, Türkçe konuşarak seyahat etmek mümkündü bilindiği gibi. Şimdi dünyada e, müşterek değil maalesef e, İngilizce, bütün yayınlar İngilizce, uluslararası ticaret sanayi İngilizce.
Evet.
Şimdi önce e, kendisini geliştirmesi bakımından, uluslararası hukuk çerçevesinde geliştirmesi bakımından öğrencilerimizin İngilizce bilmelerinde fayda var. Bundan, bunun kadar önemli, mezun olduktan sonra öğrencilerimizin çok önemli bir kısmı serbest alanda faaliyet göstermekte, avukat olarak, hukuk danışmanı olarak. Şimdi dünya küçüldü, Türkiye büyüdü. Dolayısıyla dünyada birçok Türk şirketin Türkiye'ye iş bölüm iş yapma imkanı var. Bizim şirketlerimizin dışarıda bağlantıları var. Dolayısıyla gittikçe artan bir şekilde hukukçuların İngilizceye hakim olmaları, sadece okuma değil, konuşma, literatüre hakim olmaları ve müşterilerine destek olmaları gerekir. Biz de arzu ettik ki bu bakımdan faydalı olsunlar diye gerçekten biz e, e, temel seviyede e, rahatlıkla konuşup anlaşabilecek bir İngiliz gibi İngilizce konuşmasını elbette beklemiyoruz. Ama derdini anlatabilecek ve anlayabilecek seviyede bir İngilizce öğretmeye gayret ediyoruz. Fakültemizi bitirenler bu seviyeye gelmiş olarak fakültede mezun oluyorlar. Bu bakımdan İngilizce gelecekte hukukçular için son derece önemli bir imkan olarak karşımızda duruyor.
Hocam çok teşekkür ederim katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasınız. Başarılar diliyorum tekrar öğrencilerimize.
Sağ olun. Kıymetli adaylar, değerli veliler, on dört Ağustos Cuma gününe kadar sizleri Kavacık Güney Kampüs'te kurulu olan masalarımıza bekliyoruz. Haliç Kampüsü'nde ve yanı sıra Bağcılar'daki Medipol Mega Üniversite Hastanemizde de tanıtım masalarımız kurulu. Sizleri on dört Ağustos Cuma'ya kadar tanıtım günlerimize gelmeye davet ediyoruz.